La la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. Sen benimsin bahar gözlü güzel sevgilim, ömrümün sonuna kadar seni seveceğim. Senden başka hiç kimseyi görmeyeceğim, sensin benim her şeyim. Ölene kadar kalbim inan ki hep seninle, yalan dünyada ayakta duracağım sevginle. Sakın ola ki benden bir adım öte gitme, gel olalım el ele. Sabahlarıma güneş doğmuyor yokluğunda, ne dert ne keder uğramaz sen varsan yanımda. Senin aşkın kalbimin kuytusunda Zula, hep sen varsın aklımda. Her şeye rağmen seviyorum seni delice, benim olsan yaşarsın inan ki gönlümde. Sen bu canda yaşarsın hiçbir zaman gitme, hayat buldum seninle. Lay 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 la lay la lay la lay la lay lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay la la lay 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 la lay la lay la lay.